Utanıyorum kendimden, tuttun ellerimden. Yalan doluydu sözlerin, vazgeçtim kendimden. Bir gün ben de ölürsem ve sen de bunu görmezsen, kurşun misali hayatını yıkar giderim. Bu dağlar senin için kül olurdu bilirsin. Aşkımdan cefa duyma, bir gün sen de seversin. Yüreğin ellerimdeyken, ellerin gözlerimdeyken, bıraktım gideceksen ben ağlarken. Utanıyorum kendimden, tuttun ellerimden. Yalan doluydu sözlerin, vazgeçtim kendimden. Bir gün ben de ölürsem ve sen de bunu görmezsen, kurşun misali hayatını yıkar giderim. Bu dağlar senin için kül olurdu bilirsin. Aşkımdan cefa duyma, bir gün sen de seversin. Yüreğin ellerimdeyken, ellerin gözlerimdeyken, bıraktım gideceksen ben ağlarken.